İyi günler. Evet, Türk Karate T V'den bir canlı yayında sizlerle beraberiz. Güzel bir gün, değil mi? Ve sıcak. Bu mevsimde böyle havalar tavsiye edilmiyor. Evet, bugün günlerden Cuma, yüz yirmi dördüncü bölümü sizlerle beraberiz. Evet, kitaplarla ilgili bahsedeceğim kısa. Biliyorsunuz kitaplar milattan önce dört binlerde Sümerler tarafından bulunuyor. Kitap aynı zamanda okul demek. Okul anlamına geliyor. Ee, ve Sümerler biliyorsunuz yazıyı, ilk yazıyı bulanlar. Matematikle ilgilenmişler. Dört işlem o döneme ait ve en önemli icatları tekerleğin bulunması. Bununla beraber yayadan insanlık araca geçiyor, değil mi? Tarım aletlerinde işte orada burada bunlar kullanılmaya başlanıyor. Merkez olarak da Mezopotamya, Sümerler, İskitler, Akatlar, böyle giden bir e, kültür var. O bakımdan yöresel olarak iyi bir medeniyetin temelleri atılmış. Tabii şimdi <clears throat> kitap okumak her zaman söylüyoruz. Beyni geliştiriyor. İnsan beyni en çok okumayla öğreniyor. Okumayla gelişiyor. Ve hep bunu anlatıyorum. Oradaki böyle ben örümcek ağına benzetirim. Böyle sinapslar vardır. Örümcek ağları ne kadar çoğalırsa insan beyni o kadar gelişiyor. Daha çok kan geliyor. Kılcal damarlar daha çok kan geliyor ve insan beyni daha çok çalışıyor. Ben seneler evvel bu satrançla ilgili bir merakım doğmuştu. O zaman Rus, tabii benim gençliğimden bahsediyorum bunu, Kasparov için demiştik işte haftada üç gün dört gün geçmiş zaman e, yanlış hatırlamıyorsam e, koşuyor. Şimdi koşmasının tabii şeyini anlayamadım ben. Yani satranç oynayan adam niye koşar diye o anki, o zamanki gençliğim vermiş olduğu cehalet diyelim. Şimdi daha sonra öğrendik ki bu koşma esnasında vücuttaki kılcal damarların sayısı artıyor. Daha çok kan pompalanıyor. O vücut daha çok çoğalıyor ve insan beyni daha çok ne oluyor? Çalışıyor. Yani o zamanlar bize koşmayı biz öcü olarak görürdük. Ben yine laf aramızda öcü görüyorum da kendime göre ama gerekli. Ee, İnsan sağlığı açısından gençlikte sıhhatli bedenlerin bu aşırı çalışmaları insan vücudunda ne yapıyor? Direnci artırıyor, kanın daha çok pompalanmasını sağlıyor, kılcal damar sayısını arttırıyor ve buna göre insan daha performansı yüksek kişiler olarak yetişiyor. Şimdi biliyorsunuz işte yaşımız yetmiş olunca bir ülkemizde çok e, siyasi olaylarla karşılaştık. Askeri darbelerle karşılaştık. Hükümet konularıyla karşılaştık, olaylarıyla, enflasyonlarla karşılaştık. İşte gecede üç bin lira, dört bin lira çıkan faizlerle karşılaştık. Ve hayat pahalılıkları, işte sıkıntılar, şunlar bunlar derken bizim jenerasyonumuz bizden bir önceki jenerasyonu kesişti. İşte ben elli üçlüyüm, kırk üçlü abilerimle hemen hemen aynı şeyleri yaşıyoruz. Şimdi bu süreçte mesela siyasi otoriteler daima kitapları yasaklamışlardı. Ben bilirim o işte yetmiş bir yetmiş iki döneminde sol içerikli yayınlar yasak. Toplatılıyor. Bir dönem işte aşırı dini kitaplar yasaktı. İşte kişilerin şiir kitapları yasaklandı. Romanlar yasaklandı. Mesela eski Çarlık Rusyası'nda Dostoyevski mesela adam bir şiirinde işte Çar'la ilgili bir kısım Çar üstüne alınmış, adamı hapse attılar. E, Rusya biliyorsunuz en fazla o dönemin e, şeylerini veren, sanatçılarını veren bir ülke olmasına rağmen S S C B, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ve e, şeylerinde e, hapishanelerinde hep yazarlar, romanlar, çizerler, ressamlar onların hapiste oldukları dönemler oldu. Aynı şey Avrupa için de geçerliydi tabii o dönemlerde. Mesela bin yedi yüz seksen dokuz Fransa İhtilali'nde onlarca, pardon yüzlerce iş insanı, şey, sanatkar, ressam, mimar, bunlar sadece ispiyonla, bak bu işte ihtilale karşıdır dedikleri için bunların kafaları kesildi. Biliyorsunuz onun için özel bir giyotin denen alet, Doktor Giyotin ismidir o. Onu bulan kafayı kesiyorlar. Onu bulan e, doktordur. Onun ismini verdiler ona, giyotin. Yani kitap okuma biraz da baskı rejimli toplumlarda, baskı rejimi olan toplumlarda korku yaratır. Çünkü kitap insanı aydınlık yapar. Kitap insanı sorgular. Sorgulatır kitap. Kitap okuyanı sorgular. Ne, niçin, nasıl, neden diye sorular sorarlar. Daima rafta kalan sorular, cevaplanmayan sorular zor sorulardır.
Ve bunu da genellikle küçük çocuklardan biz görüyoruz. Cevap veremediğimiz anlar oluyor. Sizlerin de vardır öyle. Yani öyle bir soru sorar ki ne yapacağınızı şaşırırsınız yani. Çünkü anı yaşadıkları için çok daha berrak bir zihinleri oldukları olduğu için size çok güzel sorular sorarlar. Çok basittir esasında cevabı ama bilemezsiniz. Bilemem. Ben benim başıma geldi birkaç kere. Onun için ben her zaman onu söylerim. Ben küçük çocuklardan çok şeyler öğreniyorum diye de bunu ifade ediyorum. Şimdi bu kitap hangi tür kitap olursa olsun her ülkenin, sadece Türkiye için demiyorum, tüm dünyadaki tüm dünyadaki işte iki yüz küsür ülke var diyorlar. Tüm dünyadaki ülkelerin içinde dönem dönem yasaklı yayınlar olmuştur. Kitap okuyanlar, yazanlar içeri atılmıştır. Birisi bir şiiri paylaştı diye hapse girmiştir. Birisi bir yerden bir paragraf aldı diye hapse girmiştir. Yargılanmıştır, sorgulanmıştır. Ve e, hala da işte ülkemizde dahil olmak üzere çoğu ülkelerde, bugün kendisi çağdaş gören Avrupa ülkelerinde bile gazeteciler, yazarlar hapislerde. Yani bugün bir kitaptan, bir kitabın yazdıklarından, bir makaleden korkmak, yani bence bir e, insanın insana yakıştıramıyorum onu. Bir insan niye korkar yani? Yani bugün her türlü izimleri okuyabilirsiniz. Her türlü dinsel kitapları okumanız gerekir. Yani bir kitabı saklayarak o insanın ufkunu kapatırsınız. Başka bir şey olmaz. Yani bir kitabı yasaklayarak sadece o çocuğun ufku, o kişinin ufku kapanır. Bilmez, cahil kalır. O zaman da yönlendirir. Bugün gördüğünüz gibi işte. İnsanlar dini bilmiyorlar. Dindarlıkla dinciliği karıştırıyorlar. Bizim dinimizde olmayan aracı sistemini koyuyorlar. Allah'la kul arasına başkalarını sokuyorlar. E başımıza neler geliyor? Ondan sonra insanlar ateist mi oldu, deist mi oldu, bunlarla uğraşıyoruz. Yani insanlara bir Yahudilikle ilgili bir şey söylüyorsun. Oo, oo, ya niye kardeşim? O da Sami dinlerden. O da senden önce bir kitap olarak gelmiş. Senin de dininde, kitabında onlara karşı saygı, peygamberlere karşı saygı duyman gerektiği söyleniyor. E bugüne kadar demiyorum yetmiş bin, yüz yirmi beş bin, iki yüz yirmi beş bin diye peygamberlerden bahsediliyor. Şimdi insanları bir böyle kutup içine sokuyoruz. Dar bir çerçevede niye? Kontrol etmek için işte. Hmm. Hemen aba altına sopa gösteriyoruz. İşaret parmağımızla böyle yapıyoruz. Ama sakın sağa sola gitmesin. Aman sakın başka fikirleri paylaşmasın. Biz topluluk olarak zarar görürüz diye. Bu her yer için geçer.
Sadece Müslümanlık için değil, Hristiyanlıkta, Hristiyanlıkta papazların yaptıkları davranışları bilmiyor muyuz, görmüyor muyuz? Okumadık mı? İnsanları katlettiler. İnsanlar için fetva verdiler. Ya zamanında Papa işte bilmem kaçıncı Gregorian kedileri cadı olarak tayin etti ve Avrupa'daki bütün kedilerin öldürülmesine kararını verdi. Hatta kedileri saklayan insanlar bile öldürecek dendi. Bir tane kedi bırakmadılar. Daha sonra işte Kırım'dan gelen bir buğday gemisi İtalya'nın Cenova limanına geliyor ve oradan tabii biliyorsunuz buğday şeyinde böyle tahıllarda fare çok olur. Ve yüzlerce fare, onlar çok çabuk biliyorsunuz yirmi beşer otuzlar çoğalıyorlar. Ve bütün Avrupa'ya yayıldı. Ya, e, yanlış hatırlamıyorsam Avrupa'nın yüzde otuz yüzde otuz beşi veba salgınından öldü bitti. Bakın veba salgınından. Bir tane çok affedersin dangalak diyeceğim. Papa'nın e, şeyinden dolayı, kararından dolayı. Yani dünyanın her yerinde cahil toplumlar çok kolay yönetilmek için cahillik bırakılır. Ve sürü psikolojisi vardır. O kafadaki bir kişiyi bulursun, o gider ve herkes onunla beraber gider. Şu anda toplumların çoğu böyle. Bugün Japonya'da biliyorsunuz grup halinde intihar ediyor insanlar. Bakın en modern ülke. Amerika'da toplu ölümler var. İsviçre'de öyle. Hani refah seviyesi yüksek olan ülkelerde bunlar daha da fazla. Sebeplerini anlatıyoruz. Devam, bu konum değil yani. Onu, onun şeyini birkaç yerde anlattık. Şunu anlatmak istiyorum. İnsanlar kitap okumadıkları müddetçe, sadece dedikoduyla, kulaktan dolma bilgilerle hayatlarını idame ettirdikleri, devam ettirdikleri müddetçe yönetilmeye mahkumdurlar. Maraba olurlar. Ve diğer insanlar istedikleri şekilde bizleri yönetirler. Ve yönetiyorlar da. Mesela şeyde Afrika'da bir ülke var. Tahmin ediyorum Bali diyeceğim ama o Uzak Asya'daki değil. İsmini yanlış söyleyebilirim. Dünya dünyadaki altın rezervinin yüzde yetmişi o ülkede çıkıyor. Bakın arkadaşlar.
Çok önemli. Yüzde yetmişi altın rezervi. Fakat bu sene iki yüz bin çocuk açlıktan öldü orada. Bu sene der, derken iki bin yirmi üç yılında. iki yüz bin çocuk. Her zaman ben söylüyorum dört saniyede bir, bir çocuk ölüyor diyorum ya, işte onlardan birisi de o bölge. Yani bunlar nereden meydana, neden oluyor? İnsanlar okumuyor. Okuyun ya. Yerde gazete bulursanız okuyun. Seks mecmuası bulursanız okuyun. Siyasi bilmem ne mecmuası varsa okuyun. Okuyun, okuyun, okuyun. İnsan beyni şaşırsın. Ne oldu desin. Bu nereden çıktı bu bilgi desin. İnsan beyni şaşıra şaşıra, merak ede merak ede öğrenir. Yoksa öğrenmez. Öğretemezsiniz beyni. Beyni kaçamak yapmayı sever. Abicim sen kenara geç. Oraya gir. Burada dur. Aman gitme, çalışma, yat uyu. Bir de yağ dokusu fazlaysa oh, işe gitmene de gerek yok. Bugün hava çok sıcak, işe gitme. Bugün hava çok soğuk. Bugün yağmurlu. Bugün çok nemli. Bugün sisli. Bugün puslu. Sizi üç yüz altmış beş gün sokağa çıkarmaz. Beyni akıl yönetiyor. Akıl. İşi zihne bıraktınız mı tamam bitti. Akıl da nasıl gelişecekti? İşte burasıyla. Kitap okuyarak, fazla aktiviteler yaparak, değişik değişik mecralarda gezinerek, gezinmek de değil, yolda gezinmek tabii o var. Okuyarak yani. Müzik bileceksin, şiir bileceksin, bir şey çalacaksın, lisan bileceksin, memleketin iktisat, sosyal durumlarını kontrol edeceksin, tarihini bileceksin, coğrafyanı bileceksin, felsefe bileceksin, okuma yazma bileceksin, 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 bileceksin. Yani bunlar hiçbirisi olmasa insan kendine kendine sormaz mı yani? Ben niye geldim bu dünyaya? Doğduk, büyüdük, evlendik, yedik, içtik, öldük, gitti. Ne oldu? Ne oldu yani? Herkesin bir görevi var bu dünyaya gelebilmek için. Nereye geçenlerde milyonlarca spermden şanslıyız. Şanslı. Ben şanslıyım. En dayanıklı benmişim. Oraya giden. Benim spermmiş. Oraya giden. Ama milyonlarca oraya kardeş gitti. Ama bir tanesi ulaştı. Yani bunların farkına varmak lazım. Niye, buraya niye geliyorum? Bakın. Bizim Bülent Gürkan var biliyorsunuz, spor dünyasında uzun yıllar e, hem kitap basıyor hem spor muhabiri. Basında da oldukça e, önemli isimlerden bir tanesi. Aynı zamanda iyi bir foto muhabiri kardeşim.
Diyor ki Türkiye'de diyor bir branşta bu kadar daha çok kitap yazan bir kişi tek, sen, tek sen varsın. Belki oraya yorumlarda yazar yine. Şimdi arkadaşlar ben dokuz tane kitap yazdım. Bunlardan bir tanesi tercüme. Onda diğer bilgilerimi destekledim. Ki çok önemli bir kitap, o sonuncu. Üç tane de, üç tane de e, rahmetli Ali Vural, Sensei Hasan Okuş ve Sensei Murat Sönmez'in kitaplarında ayrıca editörlük yaptım. Yani onlara basımında yardımcı oldum. Tabii o yazım benim hiçbir şeyim yok, müdahalem yok. Şimdi bakın bu dokuz tane kitabı ben niye bastım? Yani benim notlarım vardı zaten, okuyordum, dinliyordum yani. Benim amacım camiam şu konuşmama kadar anlattığım olaylardan içinden bir birey olarak çıkması için ben bu kitapları basıyorum. Ya bir topluma girdiğimiz zaman, karate toplumu için söylüyorum. Herkes hakem parası, hakem hakkımı yedi, antrenör şöyle yaptı, o böyle yaptı, federasyon böyle dedi, federasyon başkanı bunu yaptı. Biz dedikodu yapıyoruz ya. Ama benim girdiğim toplumlarda ben topu bu konulara anlat atıyorum. Şimdi böyle olduğu zaman da o topluluk içinde bir tek ben konuşuyorum. Yani niye böyle? Ben isterim ki o toplulukta eğer on kişi ise bir beş kişi benden çatır çat konuları konuşsun, desteklesin. Aykırı olanları söylesin. Hocam benim ben bunun burasını şöyle biliyorum desin. Ben de oradan bir feyiz alayım yani. Ben de kendimi geliştireyim. Şimdi bir kitabım da hazır. Bu pandemi döneminde çünkü dört tane kadar kitap yazdım ben altyapısı olarak. Bir tane daha kitap basacağım. Ondan sonra artık yeter. on kitapta tamamlayacağım. Onda da e, Dojoku, Nijoku ve Inao Sensei'nin kırk bir tane öğretisi var. Onların meallerini yaptım. Şimdi şuraya gelmek istiyorum. Arkadaşlar ben bu kitapları bastım. Güzel. Bir kısmını federasyon işte dağıttı, dağıtmadı. Ama hiçbirisinin telif hakkını almadım ben. Şimdi bu kitapları kim okuyacak? O kadar diyoruz ki bak arkadaşlar şu, şu kitap biraz son benim üç tane, iki tane, üç tane kitabım var. Bir tanesi Derinlikleri, Şianer kitabı bir tanesi. Bir tanesi de Şeyin derinlikleri. E, Karate Do mücadele sanatının derinlikleri. Bu Karate Do mücadele sanatının derinlikleri. Bu kitap. Bu da Karate Do shıhan El kitabı. Şimdi tabii bütün kitaplarım çok kıymetli. Sensei El kitabı çok kıymetli. Onu federasyon adına bastım. Bakın bu. Şimdi bu kitaplar için ben daha önceden bir ricacı oldum arkadaşlar, sağ olsun aldılar. Fakat son kitabımızdan biz yüz tane veya seksen tane satabildik. Bir kısmını da hediye ettim. Ya güzel de ben bu kitapları nereye satacağım? Esnaf ve Sanatkarlar Derneği'ne vereceğim, Sanayiciler Derneği'ne vereceğim, Ticaret Odası'na vereceğim. Belediyelerde görevli arkadaşlarımıza rica ediyoruz. He diyorlar, bir daha telefonlarını açmıyorlar. İş insanı birkaç tane kardeşimizi aradık, bir daha bize telefonlarına cevap vermiyorlar. Allah razı olsun bir Hasan Tüfekçi, Davut Çat, iki tane sensei, iş adamı arkadaşım son kitapta yardımcı oldular bana. Yani bir desin ki bu kitapları Hakan Hoca sen şuraya satacağım. E biliyorsun askıda e, kitap yaptık. Ücretsiz de verdiğimlerimiz oluyor. Yanında promosyon yapıyoruz, işte benim Japon yanlılarımı ücretli sattığımız şeyi de hediye ediyoruz. Veya işte elli lira diyoruz, yirmi beş lira diyoruz. Ya güzel de yani bir Allah'ın kulu da demiyor ki ya Hakan Hocam bu kadar sen bak kitapların çıkart, çıkmışsın. Ya bir tane alalım. yüz elli lira ya. İki kişi gitsek şurada Nescafe içsek, iki kişi içsek yüz elli lira veririz. İki çay, dört çay içsek yüz elli lira veririz. Yani iki tane Nescafe değeri yok bu iki yüz otuz sayfa, iki yüz elli sayfa kitabın. Yani burada insanların ihtiyaçları söz konusu değil. Burada bu kitapların okunması lazım. Bu kitaplar okunmak için. Bakın okunmak için. Ve bu son kitaptan dedim ya bir seksen, yüz tane diyelim ben hediyesiyle beraber elli tanesini, bakın elli tanesini hiç tanımadığım, antrenör hakem olmayan, sadece karate yapan insanlar aldılar ya. Bakın sadece karate yapan, düz karate yapan, antrenör hakem olmayan insanlar aldı. E ne olacak? Nasıl olacak bu iş?
Kitaplar okunmak içindir. Toplumun aydınlanması içindir. Ama siz dünyadaki yüzde altmış, altmış beş sırf dedikoduyla yaşayan insanlar statüsündeyseniz, ki bu onu gösteriyor, o zaman kitap okumanıza gerek yok. Aynı şekilde devam edeceksiniz. Hakem benim hakkımı yendi, sporcu benim hakkımı yedi, antrenör böyle yaptı, federasyon onu ödemedi, federasyon bunu ödemedi, federasyon beni şuraya getirdi, federasyon beni götürdü, federasyon beni öyle yaptı. Sırf bunlarla, kısır döngülerle günü gün edeceksiniz. Yapacak başka bir şey yok. Kusura bakmayın yani bunu konuşmak ihtiyacı hissettim. Çünkü yani yazılan yazılara bakıyorum. Ya en basitinden diyor ki birisi benim kana ihtiyacım var diyor. elli tane yorum var. Niye arkadaş yorum yapıyorsun? Bakın mantık yok, mantık. Oraya yorum yapmayacaksın ya. Vefat edene yap. Ama diyor ki orada benim kana ihtiyacım var diyor, siz altına yorum yapıyorsunuz. Allah şifalar versin. Vermez. Öyle olmaz. Bırakacaksın orayı. Boş bırakacaksın. O arkadaş o kan arayan kişiyi bulacak. Vefat edene başsağlığı dile. Eyvallah. Ama orada bakın bu bile kitap okumamanın getirdiği şey. Kan arayan bir insan oraya elli tane yorum olduğu zaman merakla, heyecanla bekler. Kim, kim verdi? Bakın insanı nasıl meşgul ediyoruz? Heyecanlanır, buldum der. Yazma bir şey kardeşim. Yazma bir şey yani. Şimdi bunun altına biliyorum. E, di, di, ne diyeceksiniz? Hayırlı kazançlar hocam. Kaç lira hocam? Bilmem ne hocam. Ama kimse yemek yerken adam başı bin lira verirken kaç lira diye düşünmüyor yani. Bu kitaplar okumak zorunda. Toplum olarak birey olmamız olmak zorundayız. Yoksa kırk sekizinci kırk sekizinci yaş, yaşla ilgili şeyde hem federasyon getirdi, şeyi kurdu, ondan sonra kaldırdı. Şak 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 alkış. Niye alkışlıyorsun abi? İnsanlar bir hata yapmışlar, hatalarını düzeltiyorlar. Bunu alkışlamaya gerek yok ki. Yani burada bile kitap okumamanın cezası var işte. Yönetmeliği okumuyorsunuz. Dan kurulu yönetmeliği çıkıyor, kimsenin haberi yok. Dan kurulu da dahil. Hakem kurulu yönetmeni kimse okumuyor. Disiplin kurulu yönetmeni kimse okumuyor.
Yani bazen ki ben buna çok karşıyım. Bazı veliler beni arayıp bana bir açıklamalarda bulunuyorlar. Vallahi billahi diyorum ki arkadaş sen, tabii onlara diyemiyorum, içimden söylüyorum. Ya senin bir beşiğinden olman lazım diyorum ya. Yani o kadar güzel bir şeyler, ifadeler kullanıyorlar ki adamlar beni izliyor ya. Takip ediyor, kitaplarımı almış. Kaç tane beyefendi var, veli ve çocukları yedi yaşında, sekiz yaşında benim kitaplarımı aldılar. Ya sizin çocuklarınız bu ağır olsun olsun hocam büyüyünce okur diyorlar. Ya biraz sahip çıkın ya. Bana değil, kitaplara sahip çıkın. Ya ne demek bu? üç yüz tane, üç yüz yirmi tane antrenör girdi, şey, hakem girdi. Bizim sattığımız kitap seksen tane. Bak sadece hakem diyor. O hakemlerden hangisi bu bilgilerden bir tanesini biliyor acaba? Kurullarda bu kadar insan var. Kurullarda hiçbirisi almadı kitap. Hiçbirisi. Tek tük alan olmuştur. Zaten görevde olanlar biliyor her şeyi. Onlar almıyorlar Allah çok şükür. Göreve geldi mi o hepsi uzman antrenör. Sular seller gibi bir de beşinci kademesini, dördüncü kademesini çekmişse bir de beş altıdan oh oh oh. Dünyaları ben yarattım. Yanına yaklaşamazsınız. Hayat kısa. Ne dedi Can Yücel? Dün geçti, yarın meçhul, o gün bugündür, hayat bir gündür. Onun için biraz lütfen sahip çıkın. Değerlere sahip çıkın. Hocalara sahip çıkın. Kitaplara sahip çıkın. Biraz kitap okuyun. Benim yedinci, sekizinci danlarım almıyor ya. Beşinciden, altıncıdan, yedinciden, sekizinciden de kitap almıyor. Bırakın üç, dört, dörtleri onlar yani. Evet, bugün günlerden Cuma yüz yirmi dördüncü programı yaptık. Evet, Atina'da Kivan diyorlar, Kayvan diyorlar, Kivan diyorlar, Karate bir diyorlar. Youth League biliyorsunuz. Serie A, Premier, Premier Lig var. Bugün Serie A Atina'da yapılıyor. Bugün başladı. Bütün teknik kadroya, hakemlerimize, sporcularımıza, idarecilerimize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcılar olsun. Onlardan önce sağlık, sıhhat, daha sonra da güzel madalyalar bekliyoruz. Olsun, bunlar tecrübedir. Buralarda puan toplamak önemli. Çünkü dünya şampiyonu için puan önemli.
Buralarda belli bir kota tutturmak için de tabi bilmiyorum yani kaçıncıya kadar puan alınıyor, veriliyor ama oralarda tecrübe kazanılacak. Onun için çok dünyayı yıkmamak lazım. Şöyle olduk, böyle olduk diye. Oradaki bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcı olsun. Ben evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Olsun.